Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu güzel çiçeğimi tanıtıyorum. Yapraklarındaki güzelliğe bak. Ama zehirli deniliyor. Çocuklardan uzak tutmamız lazım. Güneşi çok sevmiyor. Gölge yeri seviyor. İki taraftan da ışık alıyor. İki pencerenin arasına bıraktım ben bunu. Bunun da bakımı çok kolay. Diğer çiçeklere ne veriyorsam ona da onu veriyorum. Arada yapraklarını siliyorum parlak dursun diye. Suyunu veriyorum. Yani çok zor değil bunları bakmak. Gönülden istemek lazım tabii ki. Yanında da arkadaş olarak yılbaşı çiçeğim var. O da gayet güzel. Halinden memnun çok şükür. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.